Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en komik sosyal medya yorumlarına bakacağız. Evet, en komik sosyal medya yorumları biliyorsunuz ki her yerde var. YouTube'da var, Instagram'da var, Facebook'ta var. Yani tüm sosyal medyaya yayılmış, ya kötü yorum oluyor ya iyi yorum oluyor ya da saçma komik yorumlar oluyor ve iyi ki de komik yorumlar oluyor ki biz de bu videoyu çekebiliyoruz. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, ilk komik sosyal medya yorumumuzla başlayalım. Ve ilk başta Temmuz 1071, ben ona öyle diyeceğim. Demiş ki UEFA Galatasaray'da verdiği cezayı açıkladı. 4 sezon boyunca sadece 21 oyuncu bildirebilecek ve 6 milyon euro ceza kesildi. Anlaşma şartlarından biri de uyumsuzluk olursa 9 milyon euro daha kesilecek demiş. Yani ama Önder arkadaşımız demiş ki aşağıya, insana parası yok diye ceza kesilir mi AMK demiş. Yani bir anda da haklı yani. Önder bak, eğer buradaysan beni bul. Beni bul bak, beni bul. Sana 100 lira vereyim. Anca ben o çıkar. Tamam neyse, diğer yorumumuza aşağıya inip bakalım. Aha, yeni film yolda. Hadi bakalım neymiş bu. Merve Boğulur boşanma davasını durun bir dakika. Merve Bolur boşanma travmasını Merve Bolur travmasını atlatmak için profesyonel destek almaya başladı. Bolur kötü anılarını sildiren bu yöntemle beynindeki istemediği olayları sildirecek. Tamam, Atahandro, artık gerçek ismi o mu bilmiyorum. Eternal Sushi of Muhafız Meat. Yani işte yani buna neyse tamam. Ve başlığı direkt okuduğunda menemen de gelmesin lütfen diye bir kafamı karıştırıyor. NTV Spor demiş ki Manuel okuyamıyorum. Manuel Fernandes Beşiktaş'a dönüyor demiş. Faruk Akın demiş ki kulübe reset attılar. 2 senede Samet Aybaba'yı da getirin tam olsun. O sondaki roundumu gördünüz mü böyle yani. Ona değinerek geçiyorum. Metin Şentürk etkisi diye bir şey. Hadi bakalım neymiş artık. Ali Keskin demiş ki abi gözlerinin açılmasını ister miydin? İstemem demiş. Ne abi demiş. Sonradan görme olurdum.
Acımıyor. Yani bu kısmı acımıyor demek istiyorum ve diğerine geçmek istiyorum. Başka türlüsü imkansız demiş. 99 puanımı nereden kırdım hocam? Bakın bir, evet bir almış. Alperen ilk başta demiş ki buna. Kardeşim ne yaptın? İlk 3 maddenin değişmesini mi teklif ettin sınavda demiş. Yani haklı. Haklı, evet haklı. Yani 99 bir nasıl alırsın ya? Yani bir nasıl alınabilir anlıyor musunuz yani? Ben bile sınavdan iyi alıyorum he. Bu arada Allah Allah, reklam reklam geç geç. Çabamak Magazin demiş ki geçtiğimiz günlerde ayrılan Hazar Ergüçlü ve Onur Ünlü aşkı tekrar alevlendi. İkili önceki akşam Asmalı Mecrit'te bir mekanda sabahın ilk ışıklarına kadar eğlendi. Mekanı ayrı ayrı terk eden çift sorulara cevap vermedi. Tam magazin şeyi konuşuyorum he. Zaten magazin beni alsalar mı acaba? İnşallah Onur Ünlü dediğiniz kişi arkadaki abladır. Yani umarım öyledir. Ben de tam bilmiyorum. Az önce bir baskın yedim bu arada. Bir saniyelik falan. Ve diğer yoruma geçiyorum. Adriana Lima'dan sevgilisi Metin Araya doğum günü mesajı hayatıma sihir getirdin, doğum günün kutlu olsun yazmış. Normal bir şey. Sihir değil, büyü yaptırdı. Tek diyeceğim şey bu. Yani bunu deyip bunu da geçiyorum. Bir gün bir gündür demiş. Evet. <laughs> Halit Ergenç ile eşi Bergüzar Korel Vatanım Sensin dizisinin final yapmasının ardından dinlenmeye çekildi. Ünlü çift bir yıl ekranda olmayacak. Bu süre zarfında dünyada görmek istedikleri yerlere gelecekler. Oyunculuklarla ilgili workshoplara katılacaklar demiş. Ve ikinci Süpermek demiş ki, ikinci Süpermek, ben de bayramın son günü günübirlik tatile gideceğim diye sevinçten uyuyamıyor. Yani bu da doğru bir şey aslında. Yani buna kötü yorum, güzel yorum falan demeye hiç gerek yok. Yani bu kendini açmış. Biz daha tatile gidemedik bu pislik koronavirüse. Bak koronavirüse sesleniyorum buradan. Hayatımızdan git. Heh, tamam. Bunu da verdim. Ve Akşam Gazetesi demiş ki mi? Demiş ki Çin Kim Trump zirvesinden barış bekliyor demiş. Çin Halk Cumhuriyeti Yaralı Müzesi Başkanı. Yaralı Müzesi, Yaralı Müzesi. Bunu ben tam anlamadım. O yüzden geçiyorum. Kıskanılıyor demiş. Ayda. Thanos like this pişiru. Pişiru. Tamam. Allah Allah, gittik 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 ki bir anda. Ona bakacağız diye tüm her şey gitti ya bir anda. Yani o kadar şey değerli bir şey. Kahveye olan tutkusu özel hayatını da etkiledi demiş. Ben kahve içerim. Magazin haberi. Ünlü oyuncu çaydan nefret ediyor. Haber altı yorumlar. Vay be, demek ki alkolik <laughs> demiş. Yakumaş demiş ki kahveyle aşk mı yaşıyor? Birazdan. Haberler sonuçta yani. Bence kahve işte sevmeyin arkadaşlar. Bakın sonra da gidip <laughs> magazine çıkarsınız yani. Kahveyi çok da sevmeyin, anlıyor musun? Bir şey çok da sevmeyin. Her şey ters o olay demiş. Ölmemek için kadın ve çocukları kendisine siper etti demiş. Silahlı olan sakin oluyor, adam her şey tersten AMK demiş. Cidden tersten bu. Her şey ters. Biri ters, biri ters. Ve diğer haberimize geçtiğimizde de bu bilgi için ne kadar teşekkür etsek az. Ne kilotmuş demiş. Ve bir adet pneumatik çift bacaklı çıktı. Heh? Ve Barancamak adam, Barancamak adam diyeceğim ben buna. Çift bıçaklı olması bayağı gerekli bir bilgiydi. Teşekkürler Narkotik Şube. Diyorum ve geçiyorum. Sen konuş abi, rahat ol demiş. Leyleğin GPS cihazı çalındı. Bilimsel bir araştırma için üzerine sim kartlı GPS cihazı takılan bir leyleğin Afrika'da çalındı ve 2300 euro fatura geldi. Ne? Allah Allah. Martı konmuş şeye neydi? Afrika'ya gitmiş. Afrika'da oradaki GPS cihazını bulmuşlar ve 2300 euro satmışlar. 23 bin lira falan ediyor şimdi parayla. Aha, ismini okumak istemiyorum. Abi çok yazmasın. Konuş oğlum, leylek ödüyor. Yani leylek ödesin bence de yani. İnsanların hiçbir söz şeyi yok yani. Ha.
Meral Akşener'e bak. Tempodan mahvolmuş. Bir anda bu çıkınca karşıma. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi bye bye.